Evet, herkese merhaba. Şimdi Migros'un indirimlerinden geçtiğimiz hafta bu kivi buharlı kırışık gidericiyi aldık. 489 lira. Şimdi hemen açıp bakacağız. Evet, içinden böyle poşete sarılı halde çıktı. İçinde garanti belgesi var. Şurada şöyle bir aparatı var. Sanırım üzerine takılacak. Şimdi deneyeceğiz hep beraber. Şurada görülüyor. Şu şeyli kısmı aşağı denk gelecekmiş. Şimdi hemen deniyorum. Evet, tık dedi. Şurada haznesi var. Hazneyi çekin diyor. Hazneyi çektim. Sanırım şuradan, oradan değil. Şuradan su koyacağız. Şimdi su koyacağım. Gördüğünüz gibi burada minimum ve maksimum noktaları var. Ben birazcık su koyup deneyeceğim. Hala tripodumu başlığını bulamadığım için böyle elde çekiyorum. Ben içme suyu koyuyorum. Ütüleri de öyle koyuyorum normalde. Çok olmasın. Şimdi şöyle koyuyorum. Mağazalarda falan hep görüyordum. Deneyeceğim şimdi, işe yarar mı? Nasıl bir şey? Hep beraber göreceğiz. Şimdi dolaptan görülebiliyordur inşallah. Kırışıklıkları olan bir tişörtümü aldım. Ve bunu şeye taktım. Uzatma kablosuyla. Şu kalın. <laughs> Şöyle bir çabalı oldu tabii. Biri yardım etseydi daha kolay olurdu. Isınıyor gördüğünüz gibi. Şu ön taraftaki tuşuna basacağız. Çok hafif çıkıyor, gördünüz mü?
Şurada kırışıklıkları görüyoruz. Bakalım düzeltecek mi? Gerçekten benim gibi ütü yapmaktan nefret eden insanlar için bitiyor veya kırışık açıyor. Tavsiye ederim.